Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Ben tutamadım kendimi, açtık.
Evet tamam.
Yani <laughs> şeyleri açtık. Ama şimdi sizlerle bak patlatacağım.
Ben de çıkarttım. Arkadaşlar benimkinde böyle şeyler çıktı.
Bende de şöyle arabalar çıktı. Ceyda'da kelebek çıktı. Bende araba çıktı.
Evet.
Böyle araba stickerları.
Bende de böyle.
Bende böyle bebek çıktı. Ceyda'da da pembiş bebek çıktı. Benim pembiş bebek. Ha bu ara... <laughs> Neyse. Aşağı kırıldım. Çok kötü bir şey. Hiç sağlam değil ki bu bebekler aslında. Neyse. Bu burada dursun. Bunu biz sonra tamir ederiz arkadaşlar. Ceyda'nın bebeği hem pembe şekeri var hem de pembe saçlı bebeği var. Üstü de pembe yani. Durun ben şunu bir takmam gerekiyor.
Eda takı
Dur bir dakika, ben bunu takıp geliyorum.
takı.
Ceyda sen oyala.
Arkadaşlar böyle bir tarafta Eda'nınkiler, bir tarafta benimkiler. Şimdi bunları diziyorum. İçine koyacak gibi oluyor. Şimdi bunların karakterleri çok güzel falan. İşte ben de bunları toplayacağım. Arkadaşlar arabalar marabalar çıktı. Sarı, gri, kırmızı, bir dakika, siyah gibi bir şey.
Aa Alper. Seninki normal adam çıktı, benimki komutan çıktı. Ha, seninki normal adam, benimki komutan.
Koyuyorum. Şöyle.
Dur.
Bunu şuraya koyuyorum. Arkadaşlar. Bakın böyle koyuyorum. Düzenli olsun. Kendiminkini de halledeceğim. Arkadaşlar. Şöyle.
Benimki arabalı etti. Hadi bir tane.
Böyle koydum işte arkadaşlar arabaları. Tut. Tamam. Ben kelebek en çok Uğur tavşan seviyorum.
Niye?
Evet arkadaşlar.
Ben seni çöpe götüreceksin.
Bakın.
Arkadaşlar geldim. Tamir ediliyor. Biz de o sıra
Ben de buraya düzenliyordum.
tamam.
Seninkini de düzenledim.
Biz